Ass bitches is broke still. I be talking cash shit when I'm popping my gold grill. I'm a whole rich bitch and I work like I'm broke still.
Tekrar deneyeceğim.
Why the love be so fake, but the hate be so real. El booty sobresale de mi traje, no traje panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comerle el equipaje.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Whoa, oh, oh, oh.
D J Snake. Careful when you come through my way. My body already know how to play. Work it, keep it tight every day. And I, I, I know you need a taste. Now, ooh, you're falling in love. Give a little ooh, ooh, get it well done. Dance on my ooh, make a girl wanna run. We keep moving till the sun come up. Porque I am the party. It's a fiesta. Blow out your candles and have a siesta. You can try, but no one can stop me. What my talkie talkie wants, get my talkie talkie gets on.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba.
Tamam. Evet. Aspiratörü açalım. İçerisi çok sıcak oldu. Devam edelim bağlamaya. İğnelerimiz dokuz numara arkadaşlar. dokuz numaralı iğneden tekrar bağlama yapıyorum. Penseyle çekiyoruz. İkinci iğneyi bağladım. Tekrar şu şekilde gösterelim. Devam ediyorum tekrar üçüncü kösteği bağlamaya. Misineden bir halka oluşturuyorum. Sonrasında dokuz nolu iğneyi yaptığım halkanın üzerine oturtuyorum. Ve misinin bir tanesini diğer misinanın üzerine sarıyorum.
Sonra buradan çektiğimiz zaman düğüm oluşuyor. Diğer misinanın fazlasını e, kestim. Şunun kapağını kapatalım. Hafif bir boya çaldım. Ve üçüncü şu şekilde gösterelim. Oluştururum. Tekrar bir tane köstek misinası aldım. Bir tane iğne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan penseyle çektim. Fazlalık kısmı burada. Makasım kesmiyor. Ee, bir tane telif hakkı gelmiş Facebook kamerasına.